İbrahim Tatlıses'in eski eşi Ayşegül Yıldız, Nişantaşı'nda magazin hattı kamerasına takıldı. Sosyal medyada fotoğraflarının başka hesaplar tarafından kullanıldığını belirten Yıldız, bu duruma isyan etti.
Ya evet, saçma sapan sosyal platformlarda insanların ismini artı resimlerini falan her türlü kullanıyorlar. Yani o çok rahatsız edici bir durum. Zaten hukuki olarak da öyle bir hakları yok ve yasal işlemler de başlatılıyor ama takip edemiyorum ve sosyal medyadan insanlar bana ulaşıp işte sizin şurada hesabınız var mı, şurada sizin fotoğraflarınızı kullanıyor diyorlar. Hakikaten çok sıkıntılı bir süreç, yani kimse inanmasın. Hani sadece bana değil, benim gibi birçok arkadaşıma aynı şey yapılıyor. Yani bu bence çok ayıp.
Ayşegül Yıldız'ın spor yaparken paylaştığı pozları çok konuşulmuştu.
En son dönemde çok spor yapıyorsunuz. Onlar da çok konuşuluyor.
Ya <laughs> ben sporu yeni yapmıyorum.
Hani siz hani bu konuda rahatsızlığınız var mı peki? Ha?
Şimdi insanlar altına saçma sapan yorumlar da yazabiliyorlar.
Evet, hani haberler de oldu.
Yani çok böyle kırıcı şeyler yazıyorlar. Ben insanların bu kadar art niyetli ve kırıcı yaklaşmalarına da çok anlam veremiyorum ama ben yeni yapmıyorum. Ben yıllarca ritmik jimnastik yaptım. Bale temelim var. Ve bu zamana kadar da hep spor yapmaya devam ettim. Sadece bunu paylaşmıyordum. Tamam, teşekkür ederim. Bunu sadece paylaşmıyordum. Son zamanlarda bir iki tane fotoğraf paylaştım. Çünkü seviyemi ilerletmeye çalışıyorum. Onunla ilgili yani aslında bir mutluluğumu paylaşma gibi bir şeydi.
Onlardan olay var herhalde.
<laughs> Hani benim açımdan ben mutluluğumu paylaştığımı düşünüyordum ama bazı yani bir kesim çok beğenirken işte ne güzel biz de spora başlayacağız derken bir kesimde işte ne gerek var bu hareketleri yapıyorsun diye <laughs> değişik bir yaklaşım.
Hümanist bir kişiliği olduğuna vurgu yapan Yıldız, sosyal medyada hakkında yapılan olumsuz yorumlardan etkilendiğini anlattı.
Herkesi seven bir insanım. İnsanları yargılamayan, yaşadıkları hayatta acaba bunu niye böyle yapıyor diye hiç kimseye mesela sorgulamam. Derim ki mutlaka kendince bir sebebi vardır. Hep böyle daha farklı düşünmeye çalışırım. O yüzden bana yapıldığı zaman hala böyle bir aa niye bana böyle bir şey yaptılar <laughs> falan diye şaşırmıyor değilim ama tabii ki kimseye göre de yaşayacak halim yok.
Ayşegül Yıldız geçen aylarda halay çekerken videolarını paylaştığı 7 yaşındaki kızı Elif Ada'nın tıpkı babası İbrahim Tatlıses gibi sesinin güzel olduğunu belirtti.
Halay bayağı halay başı.
Siz peki ileride böyle babası gibi şarkıcı olmasını ister misiniz?
Valla benim hiç yani benim gönlümden tabii ki evladımla ilgili çok şeye geçer. Herkesin evladı inşallah çok güzel yerlere gelsin, çok başarılı olsun. Ama onun sesi çok güzel.
Şarkıcı, sesi güzel mi?
Yani çok böyle hani Müzisyenler bilir, böyle tril atıyor derler ya, name falan yapıyor. Hani ses tonu da çok güzel bir çocuk.
Ayşegül Hanım soru çok en çok sevdiği şarkı hangisi? Elif Ada'nın İbrahim Tatlıses şarkısı hangisi?
Hepsini seviyor. Şimdi babasının hangi şarkısını ayırsın?
Ayşegül Yıldız'a pandemi nedeniyle birçok ünlü ismin çocuğuna özel öğretmen tuttuğu hatırlatıldı.
Eksik kaldığımız dersler var. Ben mesela iyi bir eğitimci olamazdım. Dolayısıyla bu konularda da çok bir yatkınlığım yok. Elimden geleni yapıyorum ama çok başarılı olabildiğimi düşünmüyorum ve biz birinci sınıfta pandemiye yakalandık. Şimdi ikinci sınıfa geçildi. Okumayı yazmayı söktükten sonra ki bir süreçti. Yani biz şu an geriden geriden gidiyoruz. Yani birçok öğrenciye göre daha geriyiz. Sınıfındaki birçok arkadaşı mesela Elif Ada'nın bir tık daha ilerisinde kaldı. Biz birazcık daha geri kaldık. O yüzden yani imkanı olanlar tabii ki ister evladı özel ders alsın. Hani bence bunu çok ayrıştırmaya gerek yok. Keşke imkan olsa herkes imkanı dahilinde evladına özel ders aldırsa, herkes bütçesi dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyor.
İbrahim Tatlıses geçen hafta bir itirafta bulunmuş ve şu tweet'i atmıştı. Şimdiki aklım olsaydı 7 çocuk yapmazdım. Allah insana evladın da hayırlısını versin. Vermiyorsa da o zaman hiç vermesin çünkü azı karar çoğu zarar. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi 3 tane yeter artar bile.
İbrahim Bey'in açıklaması vardı. 7 çocuk yapacağıma 3 çocuk yapardım şeklinde. Bu sizi etkiledi mi?
Onu İbrahim Bey'e soracaksınız. Hayır.
Üzüldünüz mü siz böyle bir açıklamadan dolayı?
Yo. Yo. <laughs> Beni niye etkilesin?
Hani siz
Yani beni etkileyecek bir durum yok ki. Sonuçta
de çocuğun annesisiniz sonuçta.
yo, belki o üç çocuğundan biri Elif Ada'yı kastetti İbrahim Bey. Nereden biliyorsunuz? <laughs>
Yani bunu yani ucu açık olduğu için
Onu şöyle, insanlar tabii ki kendi evladı ile ilgili şeylere de zaman zaman kızabilir, şey yapabilir ya da cahiliye döneminde çok çocuk yapıp sonra ya evet keşke üç çocuğum olsa diyebilir. Yani bunlar çok böyle şey, üzülüp kırılacak şeyler değil ya, güzel şeyler.
etkilemedi. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Arabanın bu tarafta.